Bugün sizlerle beraber kuzenim Emir'le e, savaş yapacağız. Boya savaşında görevimiz var ikimizin de. Bunu yapacağız. Star hediyesi açacağız beraber. Bakalım ücretsiz. Aa, mega kutu gelmiş. Ee, eğer kazanırsak ee, sizlerle beraber mega kutu açacağız. Hadi bakalım Emir. Sen rozet attın. Ben atmazsam olmaz ki. Ben de atacağım. Al, ben de attım.
Evet Ece. Hadi başlayalım.
O zaman başlayalım, kazanalım. Sonradan da mega kutu da açarız. Ama üç kere kazanalım. Star hediyesiyle mega kutuyu tekrar oynaya basarız. Onları hepsini aynı anda yaparız.
O evet iyi olur.
Karşı takım biraz güçlü gibi şey tarafından. Aa, ben boya savaşını seviyorum ama. Hadi Emir sür sür sür. Ay öleceğim. Al lan şunu.
Ece bir dahaki savaşta e, şey Draco'yu seçersin olur mu?
Olur. Ben Draco'da aslında çok da fazla iyi değilim ama. Ay top gitti, top gitti. Siz görüyorsunuzdur. Ha. Evet. Olamaz ya. Frank bak benim tepemin tasını attırma ha. Ya sen neden uçuyorsun? Ya öldüm ya. Emir hadi al. Bence sen değil oynamamalıydın sen.
Bir dahakinde ben o karakteri seçerim.
Hangisini? Bence sen şey ol. Hmm, Bibi.
Şu yeni çıkan karakter vardı ya, Dog. Öyle miydi adı?
Dogma. Clancy mi diyorsun?
Yok. Aa, hani Ece Mega kutudan çıkmıştı ya.
Arkadaşlar bu, bu arada kazanamadım. Neyse bir şey olmaz. Altı kupamız gitti ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz evet.
O zaman biz mega kutuyu açalım ama ya. Ben çok merak ettim. Bu arada e, Emir seninkini e, ilk ben açacağım, sonra seninkini çekeceğim, tamam mı? O zaman
Ece, Ece benimkininkini ben açacağım ha.
tamam mı, ben göz çekeceğim seninkini. Arkadaşlar hazır mıyız? Açıyorum. Emir sen açma dur. Kaç? Altı yazdı arkadaşlar. Altı yazdı, bir tane bir şey çıkacak. Bu ne ya? Rico'ya kostüm nedir ya? Bari alayım. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar kostüm. Sonra Emir de açacak. Emir sen de hiper şarj da veriyor. Bedava. Ee, arkadaşlar bir bakalım ama ben Rico'da artık kostüm istemiyorum. Benim Rico'da çok fazla kostümüm var arkadaşlar.
Benim de.
Bakar mısınız?
Mücevherler.
Mücevher, hükümdar. Ama ben en çok mücevheri seviyorum. Tamam o zaman şimdi Emir'e geçelim bir dakika. Emir, evet Emir aç bakalım.
Bastım.
Ay dondu biraz.
Heh geldi. Ee, internetim çok fazla değil.
Dondu biraz. Heh. Tamam.